Bismillah diyoruz ve hadis genel tekrar kampına başlıyoruz. beş soru geliyor hadis dersi içerisinde ve az önce de ifade ettiğim üzere hadisten arkadaşlar beşte beş yapmak zorundayız. Diyor ya, zorunda mıyım? Zorundayız arkadaşlar. Hadiste beşte beş yapacağız. Hadis dersiyle ilgili bazen ösym biraz daha böyle şeye giriyor. Ee, hani yanıltıcı veya zorlayıcı bir sorusu oluyor arkadaşlar. Olmuyor değil. Fakat bunlar yine bildiğimiz şeylerden. Mesela işte bazı teknik kavramlar esna, müntaha, iptida ara ara böyle şeyler getiriyor. Yine yapılabilecek şeyler. Yani böyle e, hani fıkıhta bazen çok absürt bir soru gelir. Efendim söyleyeyim, geçen yıl tefsirde mesela garip grup sorular çıkmıştı. Hadis öyle değil arkadaşlar. Yine hadiste yapılabilir sorular karşımıza çıkıyor. Bu sebepten ötürü beşte beş kesinlikle. Tefsir var arkadaşlar. Ee, Emel Hocam yine aynı şekilde sistemde benzer şekilde tefsir de var. Hatta siyer kronolojisi de var. Hatta bununla ilgili tefsir sure eşleştirmesi gibi çalışmalar da var. Yani orayı bir inceleyin, e, o afişleri. Zaten faydasını göreceksiniz arkadaşlar. O ders notlarına girin. Oradan bir bakın. sekiz tane toplamda çalışma var. Orada hani böyle artı bir puan, artı bir net taşıyacak yerler. O zaman başlayalım arkadaşlar. Hadis diyoruz ve genel tekrar kampına başlıyoruz. Notlar, kitaplar önümüzde mi? Hadis dersinde. O zaman başlıyoruz. Hadis. Arkadaşlar önce hadis nedir? Hadis, Hazreti Peygamber'in fiillerini, sözlerini, tasviplerini ifade etmek için e, kullanılan, aktarılan bir ilim dalıdır diyebiliriz arkadaşlar. Sünnet nedir? Hazreti Peygamber'in sözlü, fiili, takriri uygulamalarını e, aktarılmasıdır. Burada Hazreti Peygamber kendisi bizzat bir şeyi sözlü olarak ifade ediyorsa buna kavli sünnet, uyguluyor ise fiili sünnet, sahabenin uygulamasını onaylıyor ise buna da takriri sünnet adı verilir. Bu şekilde çok kolay sorular D H B T'de gördük arkadaşlar. Ö A B T'de hani bu kadar kolay inmiyor tabii ki. Bunlar sadece bir giriş mahiyetinde diyeceğiz. Eyvallah Ulvi Hocam. Onları inceleyin. Gerekirse renkli çıktılarınızı alın. Güzel güzel çalışın hocalarım. Ee, yine inşallah size gerek kalmaz. Önümüzdeki yılda e, onlara eklemeler yapacağız inşallah. Evet, şimdi gelelim hadis ile ilgili giriş mahiyetindeki kavramlara. Megazi nedir arkadaşlar? Hadis dediğimiz olay Hazreti Peygamber'in hayatıyla ilgili ve megazi'de arkadaşlar ve bunlarla ilgili kavramlarda Hazreti Peygamber'in hayatıyla ilgili kavramları da göreceğiz. Hazreti Peygamber'in savaşlarını konu ediyorsa buna megazi adı verilir. Hazreti Peygamber bizzat bir savaşa katılıyor ise, komutanlık yapıyor ise bunun adı ne olur arkadaşlar? Gazve. Ama Hazreti Peygamber katılmıyor, uzaktan seyrediyorsa seyretmekten kodlarız bunun adını. Nedir? Evet, şu parmaklar çalışsın hadi bakalım. Bunun adı seriye olur. Hazreti Peygamber'in biyografisi olduysa arkadaşlar bunun adı nedir? Biyografi, siyer.
Siyer'deki nokta bu. Ama Hazreti Peygamber'in fiziksel, ahlaki özellikleri anlatılıyor ise şemail kitapları karşımıza çıkar. Peki Hazreti Peygamber'in fiziksel özelliklerini anlatan levhalara ne isim verilir? Kültür ve medeniyette göreceğiz onu. Buna da levha derse buna da hilye diyeceğiz. Evet. Halim Hocam eyvallah. Şimdi arkadaşlar burada şemailler kendi içinde ikiye ayrılır. Hulki ve hılki olmak üzere. Hulki dediğimiz olay hulktan, ahlaktan yakalarız. Hazreti Peygamber'in ahlakı ile ilgili olan hadislere hulki hadis, Hazreti Peygamber'in fiziksel özellikleri ile ilgili olan hadislere ise hılki hadis adını veririz. Bunlar ara ara soru bankalarında karşımıza çıktığını görüyoruz. O zaman toparlayacak olursak şemail genel olarak Hazreti Peygamber'in fiziksel ve ahlaki özelliklerini ifade eden kitaplar deriz. Soru olarak gelir. Dikkat! Hazreti Peygamber'in mucizelerini anlatıyor ve kelam ilminin de aynı zamanda konusu oluyor ise bu çalışma alanları delali olarak karşımıza çıkar. Şimdi bazı kavramlara gireceğiz arkadaşlar. Hadis dersiyle ilgili ve Hazreti Peygamber'in kendisiyle ilgili bazı kavramlar var. Bunları göreceğiz. Bu başlık Hazreti Peygamber'in görevleri başlığı. Şimdi peygamberlerin ve Hazreti Peygamber'in görevine baktığımda tebliğ ifadesini görürüm değil mi? Vahiyleri aktarmak. Tebyin ifadesini görürüm, vahiyleri açıklamak. Bunları bildiğiniz için buraya ekstra yazmadım. Bir diğeri tezkiye. Tezkiye nedir arkadaşlar? Hazreti Peygamber'in insanların güzel ahlaklı olmasına öncülük etmesi, tez o kötü ahlaktan kurtul diye kodlamasını yapabilirsiniz. Bir diğer olay tebşir, bişir, tebşir, müjdelemek. Allahü Teala cenneti müjdelemesi gibi. İnzar dediğimiz olay, hocam uyarıda bulunuyorsun. Kodlamayı şöyle yapın. Zar atarken uyarıda bulunuyor. O zarı tutma diye arkadaşlar. Zar atarken uyarıda bulunuyor. Teşhiri, şeriat, hüküm koyması. Hüküm koyucu kimdir? Allah ve Resulüdür. Bu doğrultuda bununla ilgili ayet verip bu kavramı sorabilir. Hani D H B T'de İslam ahlakı kısmında da çıkıyor bu kavramlar benzer şekilde. Yine Hazreti Peygamberle ilgili bir diğer kavram tatbik ifadesidir. Bunun ne olduğunu bilen var mı? Tatbik burada yazmıyor ama buna da değinelim. Konu anlatım kitabında olması lazım. Bunu eklediğimi hatırlıyorum. Arkadaşlar temsil de var. Eyvallah. Burada tatbik dediğimiz olay Hazreti Peygamber'in kendisinin bizzat uygulaması. Heh, tamam güzel. Çünkü kitaba eklediğimi hatırlıyorum. Hazreti Peygamber'in bizzat kendisini tatbik etmesi. Bir de temsil var. Bakın bu da önemli. Temsil nedir arkadaşlar? Hazreti Peygamber bir elçidir. İslam dininin elçisidir. Örnek kavramıyla yakalarız ama bunu sadece örnek diye düşünmeyin. İslam dininin yeryüzündeki elçisi. Bu bağlantıya dikkat edin. Çünkü örnek ifadesi üsve-i hasenede karşımıza çıkar. En güzel örnek nerede geçer arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim'de hangi sure? Bu arada çayları aldım herkes. Şöyle. Herkes yemeğini yedi mi arkadaşlar? Karnınız tok mu? Öyle sadece ders olmasa. Çayınızı aldınız. Size yemek vermediler mi daha evde? Vallahi Ayşe hocam.
Ben şu an yemek yiyorum. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Parktaydım. Evet. Ona sıra... Neyse ders arasında o işi halledin arkadaşlar. Ders arasında o işi halledin. <laughs> Misafir var. Sınav haftası eve misafir almayın, almayın. Bu e, bilgisayarınızın sesini açın. Ben ev ahalisine sevine, sesleneyim. Ya sınav öğrencisine sınav haftası arkadaşlar misafir gelinmez, gidilmez. Yani bunları öğrenelim. Ey topluluk. Ha, duyuyorlar mı? Yani Allah, bir din bu garibim ders çalışacak yeri var mı? Ortamı var mı? Yani ayıptır, günahtır ya. Vallahi. Bak iki gün boyunca masa başına geçemedim diyor başka bir arkadaşımız. Caiz değil arkadaşlar. Bakın ben size söylüyorum. Evet. <laughs> Babam geldi mi? Babam misafir olmuyor. O da ayrı bir olay da. Sınavdan sonra gelsin ya. Bakın bu bunu sesi açın duysunlar arkadaşlar. on üç Temmuz'dan sonra. Yani ben tatile çıkacağım, çıkmıyorum. Niye? Diyorum ki ben derslerimi tamamlayacağım. Öyle çıkacağım. Diyorlar ki gittiğin yerde yap. Dedim öyle bir şey yok. Ben tamamlarım, bitiririm ondan sonra. Nasıl siz burada emek harcıyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Sınav gününe kadar buradayız arkadaşlar biz de. Onun için misafir kabul etmiyoruz. Üsve-i Hasene anlaşıldı mı bu çıkıştan sonra? Evet. Gelelim tebyin çeşidine. Arkadaşlar bu tebyin çeşitlerinde hocam ben şurayı karıştırıyorum dediğiniz bir yer var mı? Şu sayfaya bir bakın. Hocam ben şu iki kavramı karıştırıyorum dediğiniz. Heh, bir an hayır deyince böyle çok sevindim. O zaman iyi izleyin arkadaşlar. Bu kavramlara dikkat. Mücmelin tebyini, müşkilin tavzihi, bunların her birisi açıklama. Bunların her birisi açıklama. Peki neyi açıklıyorlar? Bunları bir görelim şimdi. Herkes buraya bir fokuslansın. Şimdi bakın arkadaşlar. Bir hadis metninde kapalı bir kelime geçiyor ise veya bir ayet metninde kapalı bir kelime geçiyor ise, hadis dersindeyiz. Hazreti Peygamber bu ayeti açıklıyor ise bu nedir? Mücmelin tebyinidir. Ne demek mücmelin tebyini? Kur'an-ı Kerim'de geçen kader kavramını, Kur'an-ı Kerim'de geçen haşır kavramını o dönemde yaşayan cahili Arapları bilmiyorlar. İlk defa duymuşlar. Onlar için kapalı bir anlam. İşte bu olay arkadaşlar mücmelin tebyinidir. Bunu sadece ve sadece orada Allah'ın veya peygamberin açıklamasıyla biz öğrenebiliriz. Buna dikkat edin. Mesela e, kitapta olan örnek diyor ki yol bulabilenlerin Kabe'ye hac etmesi diye devam eden bir e, ayet var arkadaşlar. Bu ayeti yol bulabilenlerin ifadesini ne yapıyor? Hazreti Peygamber daha sonra açıklıyor. Bu mücmelin tebyinidir. Mücmel durumda şu nokta önemli. Bir ayette veya bir hadiste, bakın bunu tefsirde de değindik. Burada ifade edilen metin daha sonra açıklanıyor ise, bir açıklığa kavuşma var ise bunun adı mücmelin tebyinidir. Peki müşkil ne demek? Müşkil şüphe demek. En kolaylarından birisi bu arkadaşlar. Ben iki hadis metnini okudum. İkisi arasında ulan dedim bunlar birbiriyle çelişiyor. O zaman diyorum ki bu iki hadis metni arasında bir çelişki Var. Öyle bir izlenim var. Ben bunu araştırıyorsam, ben bunu gideriyorsam arkadaşlar, bu zihnimdeki şüpheyi kaldırıyor isem buna müşkilin tavzih edilmesi, yani şüphenin kaldırılması denir. Umumun tahsisinde ise aklınıza insanlar gelsin. İnsanlar, topluluk gelsin. Bunun arkadaşlar, bunun belli bir gruba, belli bir zümreye indirgenmesi vardır. Bir indirgeme durumu karşımıza çıkar. Umumun tahsisinde kişi vardır. Mutlakın takyidinde ise hükmün sınırından anlayacağız. Mutlak olan ifade neyi? Belirsizliği ifade eder. Takyit ise bunun kayıtla sınırlandırılmasıdır. Bunun çok güzel örnekleri var. Diyor ki oruç tut. Hangi durumda? Eğer yalan yere yemin ettiysen. Bu üç gün oruç tutmaktan bahseder. Ama daha sonra da der ki bu oruç peş peşe olacak, açıklama getirdi. Bu ne oldu arkadaşlar? Sınırlandırmaya girdi. Mutlakın taklidinde hükmün sınırlandırması vardır. Umumun tahsisinde cuma namazı aklınıza gelsin. Cuma namazı Cuma suresinde ne yapıldı? Herkes için farz kılındı. Değil mi? Fakat hadiste, hadis dersindeyiz. Hazreti Peygamber dedi ki bu sadece erkekler içindir. Anlaştık mı arkadaşlar? Bu iki husus anlaşıldı mı? Sonuncusu da en basitlerinden birisi. Burada detaylandırma kelimesine gideceğiz. Tafsil ne demek? Tafsilat, detaylandırmak. Mesela Kur'an'da diyor ki oruç tutun. Tamam mı? Oruç tutun. Bu bir emir mi? Emir. Bunu Hazreti Peygamber şöyle dese ki oruca başlama vakti bu, bitirme vakti bu, orucun rüknü bu, orucun şartı bu. Bu şekilde böyle hükmün detayını, hükmün detayı bakın, hüküm. Oruç tut bir hüküm. Hükmü detaylandırıyor. Anlaştık mı? Burası hemfikir miyiz arkadaşlar?